Ha ya.
Ya. Çok güzel be.
Çok iyisin.
Tek. Sakin, sakin.
Hadi. Peki.
Ah be, yokmuş kimse içeride.
Tamam tamam, güzel güzel. Şöyle.
Oradan da.
Sen dersin.
Bir daha.
Bir de neyse ya.
Yürü, yürü, yürü.
İçeri.
Vur, vur.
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 Hadi be.
Abi adam dokundu ya. Ne oldu, ne oldu lan, biz ne yaptık, ne oldu? Ya üf.
Bunlar da abartmış ya.
Ya arkadaş hiçbir şey yapmıyor.
Bir kere atmayın şimdi.
Yok şey, katkı sağlayamıyorum diye üzülüyorum yani.
Of.
Ya onu merak etme.
Ya biz yenelim de.
Kim atarsa atsın.
Aynen.
Yani.
Yenmediğimiz zaman kimse katkı sağlayamamış demektir. Yendiğimiz zaman herkes katkı sağlamış demektir.
Can sende, can can.
Topa gel lan Can.
Abi bana nasıl gidiyor?
Ya.
Ya hep aynı şey ya.
Aynen hep aynı şey.
Ya bunlar başka hiçbir şey oynamıyor ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Biz de yapalım öyleyse.
Bak dümdüz gidecek, bekle. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bekle oyna. Yeter ya.
Abi. Yukarı yukarı yukarı.
At bunu. At bunu.
Vur artık. Vur artık.
Yeter ya demiştim değil mi?
Gol be.
Yeter ya demiştim değil mi?
Sıçacağım ya.
Dedim mi demedim mi yeter ya'yı?
Ya.
Allah'ım derdim ya. Saçma sapan hareketleri var, dikkat et.
Helal.
Girip duruyor falan bak. Görüyor musun?
Biri de yanımda.
Yukarıda Oğuz.
Şimdi.
Çok iyi.
Şimdi Can.
Gol.
Gönder lan, gönder.
Ne? Çok iyi.
Aha.
Vur be abi.
Gol.
Gol be.
Gol. Gol be.
Oh my god.
Gol be.
Oh my god. Oh my god.
Of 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 of.
Insane. Ben bu golün önünde eğilirim.
Oh my god.
Harbiden böyle bir gol yok yalnız ha.
10 numarasın abi ya.
2 dakikada çevirdik maçı
Helal be.
Abi 9 numara falan.
ya.
Helal beyler. Bak bak.
Abi aslında orada ben sana ara pasını vermiştim ama bazen oluyor ya böyle takılıyor.
Biliyorum ilkten vermedi.
Oh my god.
Şey gibi vurmuşum. Schneider gibi vurmuşum ya gerilmeden.
Aynen. Yok yok yok.
Hayır yapma.
Bu ne ya? Of ya Allah.
Allah'ım bir kere de bizim kaleci kurtarsın ya.
Vur.
Ha.
Ben diyorum abi bu ortası dümdüz gidiyor. Bir adamı var.
Ne gol ya?
Kale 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 Oğuzhan Oğuzhan.
Kaleye
Uf.
Aha.
Ersin sen mi çıkardın kaleci mi?
Allah'tan.
Ne penaltısı?
Penaltı değil.
Bilmiyorum.
Yok penaltı yok.
Yok yok.
O yaptı. Korktum ya.
Sen mi çıkardın kaleci mi Ersin?
Ya tam bilmiyorum.
Direkt.
Ama var ya of, son anda son
Kaleci çıkardı abi.
Direkt yapmadım.
anda ama var. Senin Can.
Ya birazcık birazcık basıyorum.
Yetişir.
Aha. Aha.
Hadi.
Aha.
Vursun.
Can. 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 Can pas versene kötü.
Gol be.
Oh shit.
Oh my god.
Pezevenk. Niye pas vermiyorsun sik kafalı?
Oh my god.
İbne.
Oh my god. Bu gol neydi? 3 tane 3 tane 3 tane 10 numara gol.
Sevgen Yiğit teşekkürler. Bak bak ama bak bana bak bana bak bana bomboşum bak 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 bak.
Abi
Ay atamasa öldüreceğim.
arkadan o, o 20
Hayatını kaydıracağım atamasa.
Yok canım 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 canım.
25 numara geldi abi, ondan atmadım. Yoksa ben de verecektim.
Oğlum dümdüz gidiyor bunlar, dikkat.
Arkadan
L5 yapacak, dikkat et. Aşırı golüm yok. Sokarım size.
araya araya.
Ya bana araya demene gerek yok Can.
Oh my god. Gol be.
Bana araya demene gerek yok Can. Ersin bana attığı gibi ben hiçbir zaman durdurmam bile.
Abi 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 ne yaptık?
Efendim Ersin'cim.
Abi ne yaptın?
Bak Ersin bak bak. Abi al diyorsun bak ben durdurmam bile. Bak tık. Görüyor musun? Ben de hiçbir zaman öyle dur alayım Eren Bilen gibi döneyim sağa sola yoktur abi.
Çivi gibi sarktı.
Tık. Can'ın koşuyu gördüm.
41.com.
Peki bu gol niye oldu Can? Söyleyeyim mi? Çünkü geri dönmediğin için. Hani koşu yapıyorsun.
Evet abi.
Aha Ersin bana atmadı. Dur geri döneyim yapmadın.
Çok iyi. Atma şimdi. Ah, aha. Ah bulmuşum.
Ulan Ersin.
Ah bulmuşum. Ah be.
Bilerek Can beni gördün değil mi? Kanada doğru açıldım.
Aynen açıl. Ya diyorum yani pas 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 tiki taka one two ama alamıyoruz yine.
Du hast recht burada.
Tiki taka.
Oha.
Bu kaleci ne yapıyor? Allah aşkına ne yapıyor kaleci?
Oha. Oha.
Bir dakika dur.
Böyle bir gol ben de anlamadım.
Kaleci ne yapıyor onu merak ettim dur. Allah'ım.
Bunu EA'ye atıp şikayet etmek lazım ya.
Allah'tan 4-2 falan her durum. Yoksa böyle bir farkı falan olsa
Kick-off glitch bir atma atma biraz geri gideyim bir dakika. Belki tanıyorum ya.
çok iyi. Ah ulan.
Eyvah be eyvah be.
Yok.
Süpersiniz be. Evet ya. Şu taktik süper ya.
Rampada pompiş yanıyor.
Rampada pompiş canım.
Rampada pompiş. Rampada pompiş.
Oğuzhan yer değiştirelim mi?
Hayır ya böyle kalsın ya.
Yok abi, benim için fark etmez. Bence de kalsın.
Bence kalsın devam.
Oğlum orada sıkılmıyor musun? Gel istiyorsan yer değiştirelim başlık.
Yok abi. Riske atmaya gerek yok.
Abi bence kalsın. Oğuzhan'la biz anlaşıyoruz.
<laughs>